Sevgili takipçiler, bugün domatesimize zararlarla mücadele için atacağım ürünleri göstereceğim size. Artı yaprak gübresi ve hümik asit gene kullanacağız bugün. Bugünkü bu zararlarla mücadelede en büyük yardımcımız şu ürünü zor bulduk. Geçen sene kullanmıştım ben bunu. Çok faydasını gördüm. Bu tripsle mücadelede çok iyi bir ürün. Bu trips gördüğünüz gibi domatese, bibere, patlıcana, hıyara, beyaz sinek mücadelesinde çok faydalı. 100 litre suya 200 mililitre. Tamamen organik bir ürün. Hemen atar atmaz toplayabilirsiniz. Portakal yağı içerikli bir ürün. Bu üründen bizim burada yoktu. Geçen sene kullanmıştım. Buradan Murat Yavuzer arkadaşımıza teşekkür edelim. Bizi Antalya'dan gönderdi bu ürünümüzü. Çok faydasını gördük. Artı tripsi yok ettiği gibi birçok hastalığa da iyi gelmekte. Trips olmayınca virüs de olmamakta. Bizim için çok faydası var. Bir de bugün tuta için bunu kullanacağız. Yaprak gübrelerimiz var. Şurada gördüğünüz. Bu da hümik fülvik asitimiz. Yine şarjlamız burada. İş başında. Bugün bunların atımını gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi şu gördüğünüz ürün tripsi, beyaz sineği yani yok etmekte. Özellikle domateste virüsü durdurmakta. Geçen sene virüs başlangıcı vardı. Bunu önermişlerdi. Biz de kullandık. Çok faydasını gördük. Tarlada görüşmek üzere.